Merhaba arkadaşlar. YouTube'a özel yemek projelerimiz devam ediyor. Aydın abi mantıyı suya koydu. Mantı fokurdu. Köfte de pişti anında. Bak mis gibi. Anında tak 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 tak. Ee, olay bu. Philips Airfryer'da köfte, tencerede mantı. Bravo. Su tesisatın görevini de tamamladık. Üst katta biz bu yemekleri şimdi yazın, sonbaharda büyük bir zevkle sizinle birlikte yeriz. İsteyen gelsin buraya Aytu. Davetlimiz olsun bak. Soslarımız bile özel. Aydın abiden. Bayan, erkek, çoluk, çocuk, fakir, zengin, herkes davetli. Yeter ki ay, ayyaş olmasın, P K K'lı olmasın demişim. Ha, bravo Aydın abi. Koy. Tavukları da koyduk. Ha. Hem kedilere hem kuşlara hem köpeklere hem bitkilere. Bravo. Değil mi bak? Olay bu. Erdeklerde kıskanıyormuş. Aydın abi yemek yapmaya geliyormuş diyorlarmış. Ne anlar o P K K'lar. Biz sadece yemek yapmaya gelmiyor ki. Bir sürü iş de yapıyoruz. Proje. Ha, bravo. Onun için bu video YouTube'a özel oluyor. Philips Air Fryer ve mantı ve köfte bak. on numara beş yıldız. Bak daha ateşli. Bakalım. Hmm. on numara bak. Gayet lezzetli bak. Hmm. Bravo. Ramazan da bitti. Kurban Bayramı'nda yemek dağıtımı devam. Ölmüşlerimize evet. Onu, ona bile yani onu da alalım.
Al bunu da at.
Kedilere kap oldu. Teşekkürler annem. Burada kahvemiz var. Türk kahvesi. Bravo.
Oldu mu köfte diyor.
Oldu oldu.
He?
Aynen.
Şimdi yoğurt hazırlıyorum.
Teşekkürler Aydın abi. Sağ ol. Bu mantının ikinci aşaması. Bravo. Hmm.
Bizim kaptanımız gelmiş.
Bravo. Bizde klasik video, video dışında özel videolar bak. Hmm. Bravo. Bu yoğurdu böyle ince alıyorsun.
Kaymağına ayırdım.
Kaymağını ay- ayırdım. He. Bravo Aydın abi. Gö- götür. Beş, beş kaşık he. Bravo. Mantı da gayet pişti. Işık da yandı. Vaillant kombi de var. O, olay bu. Thank you very much. Şimdi sos hazırlıyoruz. Aydın abi hazırlıyor bak. Size de il- ilham olsun. Örnek.
Kalsın sakın atayım deme.
Yo, bunu YouTube'a koyuyorum. O Facebook'a koymayacağım. Senin uğursuz arkadaşlarım, benim P K K'lı dediklerim taşak geçemez. Onlar kendi karılarıyla taşak geçsin. Bu video YouTube özel. Yani bak, merak etme sen. Bunu YouTube'a koyduktan sonra Facebook'a paylaşmayacağım. Ya Erdeklilerin canı cehenneme derken ben boşuna demedim ben. Bravo. Yüzde altmış üç C H P İzmir'den bile fazla. Daha ne, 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 ne söyleyelim? Aynen. Bir de bizim yaptıklarımıza şey buluyorlar. Sen buraya sadece yemek yapmaya mı geliyorsun? Görmüyorlar mı öbür şeyleri? Kafirler görmez ayrıca. Kafirler duymaz. Kafirler sağır. Kafirler kör. U- uğursuzlara zırnık yok derken ben boşuna demedim. Bravo Ayşe.